Ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivali Teknofest iki bin yirmi ikide Hyperloop yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye'nin dört bir yanından geldiler, takımlarını kurdular. Teknofest Hyperloop geliştirme yarışmasında hız limitlerini zorladılar. TÜBİTAK Gebze yerleşkesi Teknofest kapsamında çok farklı bir yarışmaya ev sahipliği yaptı. TÜBİTAK Raylı Ulaşım Teknolojileri Enstitüsü RUTE tarafından Türkiye'de ilk kez düzenlenen Hyperloop geliştirme yarışmasında gençler kendi tasarladıkları araçlarla dört gün boyunca kıyasıya yarıştı. Yarışma boyunca üniversitelerden oluşan on altı takım mücadele etti. Takımların her biri birbirinden iddialıydı.
E, bu yarışmaya on üç farklı üniversiteden arkadaş ekibimizle bir araya gelerek katıldık. E, iddialıyız.
Kendimize güveniyoruz. Teknofest Hyperloop geliştirme yarışmasında birinci olacağız.
Gençlerin bu eşsiz heyecanına Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da ortak oldu.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Beşinci nesil taşımacılık olarak bilinen Hyperloop, karada sesten daha hızlı yol kat ederek seyahat etme teknolojisini araştıran yeni bir alan. SpaceX ve Tesla'nın sahibi Elon Musk'ın gündeme getirdiği teknoloji, tekerleksiz araçların ses hızına yakın seviyelerde seyahat etmeleri üzerine kurulu.
Hyperloop teknolojisinde e, ses üstü hızlara çıkabilmeniz için aslında aracınızı e, tekerlek olmadan manyetik olarak yerden yükseltmeniz gerekiyor ve uçaklar gibi on bin fitte havasız ortamda gidiyor olabilmeniz için aslında tünelin içinde de vakumlanmış, e, basınca alınmış bir ortam gerekiyor.
Hyperloop'ta iddialı olduklarını belirten Varank, Türkiye'nin bu işte öncü olacağını söyledi.
Dünyaya çağrı yapıyoruz. Hyperloop geliştirme ile ilgili çalışmak istiyorsanız bundan sonra Türkiye'ye gelin, Gebze'ye gelin, TÜBİTAK'a gelin, bu altyapıyı kullanın. Şu anda Türkiye'de kurduğumuz bu altyapı Amerika'daki benzerlerine e, yaklaşan, hatta Avrupa'daki en iyi altyapılardan bir tanesi. Böyle bir yarışmayı düzenleyip geleceğin teknolojilerinde genç arkadaşlarımızın emek vermelerini, araştırma yapmalarını sağlamamız gerçekten bizim açımızdan mutluluk ve gurur verici.
Hani bu tarz projeleri geliştirmek ülkemize de çok isterdim ki burada da geliştirmeye başladığı için çok mutluyum açıkçası.
Geleceğin teknolojisi diyoruz. Hepimizin hayatını çok kolaylaştırabilecek, farklı boyuta taşıyabilecek bir proje aslında.
Sürüşler iki yüz sekiz metre uzunluğunda vakumlu tünellerde yapılıyor. Hal böyle olunca coşku ve heyecan doruğa çıkıyor. Mutluluk gözyaşlarına dönüşüyor.
Bir genç, bir delikanlı aracı tünelin içerisinde hareket etti diye niye ağlar? Çünkü bu gençlerimiz, hani birileri Z kuşağı, X kuşağı, Y kuşağı diye bölüyorlar ya, bu gençlerimiz öyle bölünmeye karşı. Bu gençlerimiz, biz bu ülkeye nasıl katkı sağlayabiliriz? Biz nasıl insanlığa fayda sağlayabiliriz? Bunun gayretiyle çalışıyorlar ve bu gayretlerinin neticesini aldıklarında da mutluluktan ağlıyorlar. Türk gençliği kendisine imkan verirseniz her şeyi başarabilir. İşte en güzel örneği burada.
TÜBİTAK RUTE, T C D D, BOTAŞ ve Türkiye Enerji, Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu'nun yanı sıra özel sektörden birçok şirketin destek verdiği yarışmanın sonunda mansiyon ödüllerini kazanan takımlara ödüllerini Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal verdi.
İleride bir gün çok iyi yerlere geldiği zaman bu yarışma hepimiz bunların öncüsü olarak anılacağız. Zaten en büyük ödül bizim için bu.
Hyperloop geliştirme yarışmasının finalistleri ödüllerini otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Samsun'da düzenlenecek Teknofest Karadeniz'de alacak.